Köpeğimiz Peynir yirmi Temmuz günü Erzin'in Burnaz sahilinde e, akşam üzeri e, saat yedi yedi buçuk civarlarında kayboldu. Köpeğimiz kaybolmadan önce gün boyunca yanımızdaydı ve köpeğimiz e, asla bizden e, uzaklaşan bir köpek değil. Bizi görmediği zaman panik olan bir köpek. Akşam üzeri o saatlerde günübirlik gelenlerin dönüş saatlerinde araçlar oradan ayrıldıktan sonra köpeğimiz bir anda gözler önünden kayboldu. Biz e, bütün deniz komşuları, e, oradaki sakinler olaraktan çevreyi aramadık, yer bırakmadık. Her yeri aradık, jandarmaya haber verdik, polise haber verdik ama tüm çalışmalarımıza rağmen köpeğimizi bulamadık. Sonrasında e, sosyal medya hesaplarında paylaşıldı. Birçok büyük sayfalar e, ve benimle birlikte yüzlerce kişi paylaşım yaptı. Ayrıca buradan hepsine çok çok teşekkür ediyorum e, bu güzel duyarlılıklarından dolayı. Sonrasında e, biz ödül koyaraktan bir el ilanı bastırdık. Yaklaşık on gün boyunca sokak sokak ilanlar astık. Ama ona rağmen bugün on sekizinci gün e, köpeğimiz Peynir'den hala bir haber yok. E, ailecek çok kötü durumdayız. Canımız çok acıyor. Peynir bize oğlumuzun hediyesiydi. O yüzden o bizim kıymetlimizdi. E, iki çocuğumuz var. Peyniri biz üçüncü evladımız yerine koymuştuk. E, evladımızı kaybetmenin acısı çok büyük bizde. O yüzden e, duyarlı vatandaşlardan, gören, duyan, bilen herkesten rica ediyorum. Lütfen ama lütfen bize ulaşsınlar. Ee, dediğim gibi zaten ödüllendirme yapacağız. Ee, sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bu konuda bizleri yalnız bırakmayacağınızı düşünüyorum. İnanın günlerce ağladık. Yani e, ben gözyaşlarımı dindiremedim. Eşim de aynı şekilde.
Ee, insan evladını nasıl kaybederse biz de aynı acıları yaşadık. Çünkü çok güçlü bir bağ vardı aramızda. Biz peynirle bakışarak anlaşırdık. Gözlerimize baktığımız zaman, ben ona baktığım zaman o benim ne demek istediğimi anlardı. O bana baktığında ben aynı şekilde. O yüzden e, çok kötü durumdayız ailecek. Sadece onu belirtmek istiyorum. Zaten beni anlayan da anlayacaktır bu lafımdan. Peynir. Aşkım.
Allah yardımcın olsun Peynir.
Küçük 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 küçük. Peynir gel.
Şuna bakar mısın?